Evet. Bu oyunumuzda da oyunun adı Sarıl Kurtul. İki tane ebemiz var. İsterseniz bir sahanın genişliğine göre. Yine voleybol sahası içerisinde çocukların dar alanda ne kadar çabuk patlayıcılık ve hızlandığını görebilmek açısından kendi e, branşlarında, kendi saha ölçüleri içerisinde oynatıyoruz. E, ebe geldiği zaman, arkadaşına sarıldığı zaman, evet, ebe onları ebeleyemiyor. Diyelim ki sarılmadan ebelendiler. Tekrardan sahanın dışına çıkıp gösterelim. Medya göstersin. Yine tüm deşik yapıyor. on tane tüm deşik yapıp oyuna dahil oluyor. Evet, hazır mıyız? üç, iki, bir, başla. Eda tümdeşik, tümdeşik, çabuk çabuk çabuk.